Duyduğum doğru mu?
Ne duydun? İso yavaş atın oğlum.
Üstüme kuma getirecekmişsin.
Kim söyledi?
Kim söylediyse söyledi. Cevap ver, doğru mu?
Canım sana işlerde yardımcı olsun diye Gülşen'im, yoksa başka bir şeyden dolayı değil.
Hangi işlerde? Asıl o işte sana bir yardımcı lazım.
Nasıl yani? Kızım ben işlerken... Bak bir tane daha düşürdüler. Kardeşim siz beni batıracaksınız.
Cevap ver, karpuzcu.
Vereceğim de bunlar bırakmıyor ki. Al bu kavunu. Akşam evde konuşuruz Gülşen'im.
Konuşmaya lüzum yok. Ben cevabımı aldım.
Bak şimdi güzelim kavunu.
Mesele değil Şemuz abi, biz yeriz.
İşinize bakın lan hıyarlar.
Akşama kadar yetişmeyecek. Sonra kapının önünde aham bile izdiham olacak. Akşam yediye kadar hazır olacak ha, haberiniz olsun.
Akşam yediye kadar hazır olacak ha, haberiniz olsun. Ya baba, o iş ne oldu?
Ha. Halledeceğim oğlum, halledeceğim. Hadi bin arabaya. Lan siz de kaybolun hadi.
Yürü la, la yürü de.
Vurguncular, Vurguncular bu akşam Lale Sineması'nda. Çirkin Kral Yılmaz Güney bu akşam Lale Sineması'nda. Yan rollerde Fikret Hakan, Danyal Topatan, Figen Han, Hüseyin Zan. Renkli Kolor sunar. Vurguncular.
Yılmaz Güney'in şahane filmi bu akşam Lale Sineması'na.
Kes biraz.
Vurguncular.
Kolay gelsin Nazmi. Ot mu yoluyorsun?
He, bu zararlı otlar faydalı otların yeşermesine mani oluyorlar. Sizin bahçede yok mu bunlardan?
Yok.
Hele ya, sizinkiler evde.
İle bazı otlar vardır ki kolay koparamazsın ha. Kökü derindedir.
Dert ettiğin şeye bak. Biz de kökünden koparırız Latif.
Bir şey duydum, doğru mu?
Sen duyduğuna göre yalandır.
Vizontele geliyormuş, öyle mi?
Ha, şu mesele. Ne o, hoşuna gitmedi mi?
Yo, ile sordum aslı var mıdır diye.
Var veya yok. Sen ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum tabii, İstanbul'da görmüştüm. Lüzumsuz bir şey. Katiyen sinemanın yerini tutmuyor.
Orada dur Latif. Fazla yaklaşma. Biliyorsun bahçede zararlı ot istemiyoruz.
Veli, hadi gidiyoruz. Bu akşam sinemada Yılmaz Güney'in filmi var. İzdiham olacak gene. Ha bir de damlara dikkat edin. Bundan böyle beleş film seyretmek yok artık.
Sinemanın yerini tutmuyormuş.
Vurguncular, Vurguncular bu akşam Lale Sineması'nda.
Hoşuna gitmedi diyorsun. Demek ki bu vizontele iyi bir şey.